Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 3009 sarım, 85 lilam, 269 yeşilim. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Karadeniz şifondan temin ediyorum. Şifon satışı da mevcuttur. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilime şöyle çalışıyorum. Sizinle de yapıp modelimize başlayalım. Arada 5 tane zürafa bırakıyoruz. 4 oldu ve 5. Altıncıyı bir tık büyük, çok değil. Bakın. Ve geriye alıyoruz. Aldığımız yere küçücük bir kiprik üste aldık. Yuvamızın içine indik. Tekrar üste aldık. Tekrar indik ve son kez üste çıktık. Şöyle bir güzel çekip yuvamızın içine iniyoruz. Hafif botluk bırakarak, çok değil. Ve buraya tekrar küçük bir kiprik yaptık. Üste aldık ve yuvamızın içine tekrar indik. Ve iniş ipimizi saymıyoruz. Yanındaki zürafanın içine indik. Buraya yine 5 tane zürafa yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zürafamızı bıraktık. 6. zürafamızı yapıyoruz. Aynı boyda olsun. Büyük olmasına gerek yok bunun. Ve ikili küçük sinek kanadı yapıyoruz. 1 şekilde ve 2.
Çok sıcak, camı açtım. Bu kez de kuşlar fırsat vermiyor. Ve bırakıp hemen yanındaki zürafanın içine geçtim. Yine 5 tane zürafa. Şimdi sarı ipimizi iğnemize takalım ve modelimizin altından başlayalım. Sarı ipimizi iğnemize takıyoruz diyecektim. Şu ipimizi şu şekilde tutturduk ve 3 tane küçücük zürafa yapıyoruz. Pardon, kiprik yapıyoruz. Bakın. 1 2 ve 3. Şimdi lila ipimizi iğnemize takalım. Önce şu iplerimizi keselim. Burayı dibinden, burayı hafif büyüklükte. Evet, şimdi lila ipimizi elimize aldık. Şu ipimiz biraz mesafeli altta kalsın. Ve küçücük bir kiprik elimizde çevirdik. Yine çevirdik. Tekrar ve sonuncuyu yapıp bırakıyoruz. Çok potluk olmasın. Üzerini geçmesi yeterli. Bunu bırakıyoruz ve buraya arada bir zürafa genişliği bırakacak şekilde geçiyoruz. Sıfır değil bakın. Tekrar bir kiprik yapıyoruz. Çevirdik. Tekrar çevirdik. Tekrar çevirdik. Ve sonuncuyu yapıyoruz.
Ve çiçeğimizin iki yaprağı hazır. Üçüncüye geçiyoruz. Yine arada zürafa bırakıyoruz bakın. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Ve yine elimizde çevirdik. Çevirmeden yapmak isteyen de yapabilir. Bir arkadaşımız ben çevirmeden yapamam yazmış. Onun için ben çevirerek yapmak istedim. Ve bakın sonuncuyu yapıp çiçeğimizi sonlandırdık. Bakın. Şimdi ben diğerlerini böyle tamamlayayım. Küçük detaylarımızla devam edelim. Evet bakın ben aralarına şöyle küçücük birer tane ikişer tane sık iğne attım. Bir de sizinle yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Diğer yaprağına değil, yani sol tarafa değil, sağ tarafına ipimizi taktık. Ve şu şekilde sık iğneler atıyoruz. 2 ve 3. Kestik ve final arkadaşlar, bakın ne kadar güzel, harika oldu. Renk uyumu da şahane oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.